Hadi yesene kız bebek Sonic.
Yiyeceğim Berca abla da. Yemeğe kıyamıyorum ki bak senin içindeki şeyde ya.
Ye ye, bir şey olmaz, ben diyeyim şöyle. Amma da güzelmiş, masayı da yiyeyim şöyle biraz. Amma doydu karnım.
Berca abla. Oha çüş sen ne yaptın? Maşallayı da yedin, dur ben de yiyeyim. Ya bana da bırakın.
Kız bebek Sonic sakin ol, sakin <laughs> tamam. Hepsini sen yiyeceksin.
Şu sandalyeyi de yiyeyim de maşasını da yiyeyim mi? Aa Berca abla kurtar beni.
<laughs> Kız bebek Sonic dur dur, maşayı da yiyeceksin. Bekle, telefonu çalıyor galiba. Bakayım benim kimi? Yok. Kız bebek Sonic telefonu çalıyor.
Annem bir dakika, oy kafam gitti. Alo efendim, kimsiniz? Ne alo?
Ha, neyse sen konuş da. Ne yapacağız ki biz burada? Masalar da gitti. Gel Maşa biz kaçalım en iyisi.
Berca abla bence de kaçmalıyız. Kız bekleyin her şeyi yedi. Annem ne? Eyvah Berca abla. Berca abla çok kötü bir haberim var.
Kız bebek Sonic dur dur. Ne oldu söyle.
Berca abla hani şey vardı ya, bir tane tren vardı ya, tren.
Ne treni?
Çek tren hani çark bir düşecekmiştik.
Ha, bir önceki videoda. Evet arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Sizler nasılsınız? Bir önceki videomu izlemediyseniz bir önceki videoda da çark çekmiştik hem de gece 3'te.
Berca abla şuş bir şuş. Çocuk çağırmış herhalde beni.
Cho cho Charles mı o ne?
Koca koca kardeş var ya, koca çokomel paylaş.
<laughs> Tamam tamam anladım da. Ne dedi peki sana?
Berca abla çabuk ev yapmamız lazım. Korunmamız lazım. Gelip bizi yiyecek yoksa.
Dur dur, çok büyük yaptık kız büyük senin. Tamam ev yapalım, ondan korunmamız lazım ama Cho cho Charles niye geliyor, bizi niye yemek istiyor?
Berca abla çünkü ben onun bütün çokomellerini aldım.
Kız büyük senin ne yaptın sen? Onun da mı çikolatalarını aldın?
He, onu da çikolatalarını aldım. Çabuk ev yapmalıyız.
Tamam o zaman bana birazcık blok at da ben de yardım edeyim. Ya dur kız büyük senin öyle değil. Topraktan yapalım ya da betondan.
Tam toprak var bende bir şey. Al bir dakika, bunu böyle böyle koyacağız, böyle böyle böyle.
Kız büyük senin çok büyük yapıyorsun. Bu kadar büyük evi nasıl bitireceğiz?
Doğru, tamam, küçülteyim ben birazcık kocaman bu evi. Hemencik 10 kare 10 bloktan yapsam yeter herhalde. Berca abla ben çok yorgunum. Karnım da çok ağrıyor. Galiba masayı yedim diye.
Sen de mi yedin masayı? Aferin Maşa. Yapacak bir şey yok. Tamam o zaman. Arkadaşlar ben de şuraya şimdi şunları koymam lazım. Kız büyük senin. Heh tamam iyi, bu kadar yeter. Şimdi buraya kat çıkmamız lazım arkadaşlar. Şöyle kat çıkalım buraya, şöyle şöyle şöyle. Tamamdır, bir de şu tarafa çıkacağım. Bakalım şu evi şimdi korunaklı hale getireceğiz. İlk önce bir ev dikelim de şuraya. Kız büyük senin çabuk çabuk elimizi çabuk tutmalıyız. Yap öyle, yap yap yap. Heh aferin kız büyük senin. Helal be.
Tamam Berca abla bu leşi bende. Hemen şuraya da bir tane şey çektim mi?
Helal be kız büyük Sonic. Vallahi arkadaşlar baksanıza kız büyük Sonic nasıl çatır çatır yapıyor. Helal be. Kız büyük Sonic biz burada kaldık.
Bir şey olmaz Berca abla.
Buradan hemen bir tane kapı açtım mı? Tamam değil oldu.
Helal be. Tamam kız büyüksün. Şimdi bu evi etrafını korunaklı hale getirmemiz lazım. Arkadaşlar sizler lütfen yorumlara Berca abla bu evin yanına diken koyabilirsin. Ya da arkadaşlar kaktüs ya da lazer gibi fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Kız büyüksün bana lazer atar mısın? Ben bu evin yanlarına hatta lav at lav. Lavla her yeri böyle lav yapayım arkadaşlar. Kimse giremesin. Kız büyüksün lavın var mı?
Ver bizimle bir saniye. Neredesin sen? Göremiyorum seni.
Evin dışındayım. Yağmur başladı ya. Neyse Maşa sen evin içine geç istersen. Dur bakalım arkadaşlar. Şu Maşa'yı ben bir eve götüreyim. Maşa evin içine beklesin bizi. Biz de o sırada kız büyük de şu evi korunaklı hale getireceğiz. Gel bakalım Maşa sen burada dur.
Tamam Berca abla. Çok korkuyorum.
Korkma korkma bir şey yok. Ya kız büyük neredesin?
Oy. Bir dakika. Oy oy oy.
Kız büyük ne yaptın?
Lavlayı çıkarttım. Midemde kalmış da.
İğrençsin be. Git kız büyüksün. Bir tane de kazma kazma nasıl kazacağım ben buraları? Nasıl koyacağım bu lavları? <laughs>
Şimdi ne iştekli kışın ama.
Ne yapayım kız büyüksün? Hadi çabuk çabuk. Ha, tamam arkadaşlar. Lazer de attı. Şimdi şuralara blok koymam lazım. Lazerle buraları kapayacağız arkadaşlar. Nasıl yapalım? Şuraları şöyle blok koyayım. Şuraya da koydum mu? Bakayım şuraya koyacağız arkadaşlar. Tamam buraya buraya. Of amma da yağmur başladı. Şunu şuraya eşle eşle eşle. Çabuk koş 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 koş. Şöyle düz bir çizgide arkadaşlar karşısına koyacağız. Kız büyüksün bu kadar lazer az yalnız. Haberin olsun, birkaç tane daha vermen lazım.
Değil abla vereyim bir saniye. Ben bir şuraları yapalım şöyle buraya da böyle yapalım mı?
Kız büyüksün kazma. Heh tamam teşekkür ederim.
İyi bir sus bir abla al işte attım bir sürü.
Tamam tamam yapıyoruz. Arkadaşlar <gasps> Çocuk Charles gelmeden hemen bu evi korunaklı hale getirmemiz lazım. Şöyle etrafı kaz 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 kaz. Hemen şöyle kazmam lazım. Bakayım şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım. Yağmur da amma yağıyor. İnşallah lavımız sönmez. Koş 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 koş. Kaz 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 kaz. Tamam arkadaşlar yapacağım yapacağım. Vallahi Çocuk Charles gelene kadar biz bu evi korunaklı hale getiririz. Kız büyük inanıyorum, güveniyorum bize.
Çok inan çok güveneceksin. Biz yaparız işi biz ablacığım canım benim bir tanem.
Yalnız kız büyük Sonic, buraya bu kadar lav az. Birazcık lav atmam lazım bana. Hii, eyvah yandım arkadaşlar. Kız büyük Sonic lav lav bir sürü lav atmam lazım. Bir sürü hem de.
Bir dakika biz abla ben alt kata sığınacağımız bir tane sığınak da yaptım. Haberin olsun canım benim.
Vay be. Helal be kız büyük Sonic. At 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 bir sürü. Tamam arkadaşlar şimdi bu lavları koyacağım. Oh bir sürü lavımız oldu. Şöyle bunları al bunları koy. Bunları al bunları koy. Tamamdır bir sürü lavımız var. Şimdi etrafına bir sürü lav yapacağım. Buraya da koy. Buraya da koydum. Buraya da koydum. Buraya da koydum. Tamamdır arkadaşlar. Ev korunaklı hale gelmeye başladı. İyice bir sürü lav koymam lazım şuralara. Şuraya da şuraya da. Tamamdır. Her yere lav yapacağım. Çocuk Charles evimize giremesin. Buraya da koydum. Şuraya da koydum. Ha tamam. Kız Bebek ne yapıyorsun sen?
Bize ben de hemencik şu alt katı depo yaptım. Burada bir sürü malzememiz olacak ve o çocuğu dediğim benim çikolatalarımı yemeyecek.
Ya hala çikolata derdindesin. Çocuğu Charles gelecek bize saldıracak. Kız büyük hala çikolata derdinde. Gerçekten arkadaşlar anlayamıyorum ben bu kız büyük. Şuraya da koy, buraya da koy. Lav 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 lav. Lav lazım.
Bize de gel burada geçsene game moddan al 2 saattir beni uğraştırıyor.
Mantıklı aslında arkadaşlar. Tamam ben hemen bir game moda geçeyim. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Şuralara bir sürü lav koymam lazım. Çabuk elimi çabuk tutmam lazım. Gelecek çok az kaldı.
Bize abla. Alo efendim. Abicim ben... Gel buraya gel gel. Ben en iyisi sen gel oğlum buraya sen geleceksin.
Kız büyük atarlanma, ne yapıyorsun? Sakın atarlanma kız büyük, sinirlendireceksin. Daha çok başımız belaya girecek. Tamam arkadaşlar şimdi şuralara lazer koymam lazım bir sürü. Kız büyük amma sinirlendirdi Jojo Charles'ı. O yüzden hemen elimi hızlı tutmam lazım. Eyvah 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 eyvah. Çabuk çabuk çabuk. Şunu da eşle. Ya eşlesene. Allah Allah bozuldun mu? Heh, arkadaşlar tamamdır şunu da eşledik. Buralara bir sürü blok çıkayım şöyle. Evimize girememesi lazım. Şuraya da şöyle çıktım mı? Buraya da birkaç tane lazer koyacağım. Bir de şu evin etrafını bir blokta şöyle şöyle sarayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz hani en azından bir basamak yukarısı giremez takılır falan daha iyi olur onun için. Şöyle koy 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 koy. Of ya of ya. Hep kız büyük senin yüzünden oldu bunlar. Hep kız büyük senin yüzünden geldi başımıza. Göreceksin sen kız büyük senin.
Bize abla geliyor geliyor az kaldı hadi çabuk çabuk.
<laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar biz bu evi korunaklı hale getirirken sizler de lütfen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve de arkadaşlar lütfen yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın ha. Hadi bakalım şurayı da şöyle yapalım. Şuraya da bir tane koyalım. Buraya da bunu eşledik mi? Şöyle şuraya da koydum. Tamamdır. Buraya da bunu eşleyeyim. Buraya da böyle bunu koy. Tamam kız büyük ne alemdesin?
Bize abla gel bir alt kata gör bak. Neler neler yaptım buraya. Bir sürü kollak bir yerler yaptım.
Bakayım. Vay kız büyük Sonic helal be. Ay çok güzel olmuş da. Kız büyük Sonic ilk önce bizim evin dışını korumamız lazımdı.
Ana doğru. Bize bir saniye şurayı da düzelteyim bari ağzımı elimdeymişken.
Kız büyük Sonic bırak bırak. Cho cho Charles geliyor çabuk. Yukarıyı yapmamız lazım. Evin dışını hemen korunaklı hale getirmemiz lazım. Yoksa bizi yiyecek Cho cho Charles. Hadi bakalım arkadaşlar. Gelsin onunla savaşacağız bakalım. Göstereceğim ben ona.
Ben de göstereceğim. Kız bebek Sonic'in hızıyla ona bir uçan tekme atacağım. Pıya piku piki piki diye.
<laughs> Kız büyük Sonic. Çatıya da şöyle bir teras yaptım. Bu terastan da ona böyle savaşacağız, çatışacağız onunla. Bu terastan. Tam buradan çatışacağız onunla. Vay! Çok zekice. Helal be.
Yani senin oğlum.
Helal helal kız büyük Sonic. Bravo. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı da şöyle yaptım mı? Hadi bakalım şuraya az kaldı. Hadi burayı da böyle yapalım. Şuraya da bir tane lazer koyayım. Ne olur ne olmaz. Şurayı da koy koy. Çabuk kız büyük Sonic. Çabuk çabuk. Şurayı da koy. Ya eşlemedim mi bunu? Eşledi.
Tamam şuraya da koy koy. Ya bu niye koyulmuyor? Allah Allah, bozuldu herhalde. Bakayım bir daha işleyeyim. Tamam arkadaşlar buraya, şuraya, buraya da koydum. Tamamdır bakayım. Aynen. Buradan böyle savaşabiliriz çok rahatlıkla. Kız bebek nerededir sence?
Berca abla galiba 2 dakikaya burada olur.
Tamam arkadaşlar. Çok az korunak oldu ama ya. Şurayı da şöyle koy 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 koy. Bunu buraya eşle. Şurayı da bir basamak çık. Çabuk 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 çabuk. Şuraya nereden? Buraya çık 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 çık. Tamam arkadaşlar bir şey olmaz. Yok yok bir şey olmayacak. Şurayı da koyduk mu? Tamamdır bakayım diğer tarafa da aynısını yapayım. Buraya da koy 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 koy. Şuraya da koy. Şuraya da eşle eşle eşle. Buraya da koy buraya da koy. Tamam arkadaşlar oldu herhalde ya. Olduğu kadar olmadı da kader diyelim.
Berca abla ne diyorsun ya? Hadi çabuk çatıya çık çabuk.
Tamam kız büyüksün. Oldu herhalde arkadaşlar. Yeter mi ki bu kadar? Şuraya bir lav daha mı çeksem? Şöyle şuraya bir lav daha yapayım arkadaşlar. Olmadı olmadı. Yoksa bu çoça gelir bizi yer valla. Bakalım şuraya şöyle lav koyayım. Tamamdır. Hadi kız büyüksün çabuk çatıya çık. Gelir birazdan.
Berca abla çabuk ben 2 dakikaya çıkıyorum. Sen hemen lavları koy ve çık. Silahları koydum oraya.
Tamam kız büyüksün hemen çıkıyorum arkadaşlar. Şuralar. <gasps> Eyvah eyvah geldi. Vallahi geldi. Geç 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 açıl. Kız büyüksün en zor açılan kapıyı seçmişsin. Koş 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 koş. Hemen kapa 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 kapa. Geldi vallahi geldi. Maşa seni de aşağı götüreyim mi? Ya da sen de şurada dur, dikkat et Maşa. <gasps> Eyvah arkadaşlar. Kız büyüksün. Eyvah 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 eyvah. Maşa çekil çekil çabuk. Arkadaşlar yukarı çıkıp ona bomba falan atmam lazım. Çabuk çabuk. Kız büyüksün buraya merdiven takmayı unutmuş. Neyse şöyle çık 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 çık. Sen şimdi göreceksin, bekle bekle. Eyvah kulemizi patlatmaya çalışıyor. Arkadaşlar bir saniye bekle bekle bekle.
Berca abla çabuk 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 vur şunu kafasını bir yerine.
Tamam kız büyük vuracağım. Al bakayım sana. Al bakayım. İşlemiyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kocaman yaratık. Tren şeklinde. Bu niye vurulmuyor buna? Arkadaşlar vuruluyor gibi oluyor ama işlemiyor. Baksanıza. <gasps> Vallahi işlemiyor. Vay be. Kız büyük ne yapacağız? Arkadaşlar şunu da vurmayı deneyeceğim bir de. Eyvah bir sürü bomba atıyor. Patlayacağız bakayım bu işliyor mu? Şöyle yaksam yakmaya çalışsam. Yok arkadaşlar. <gasps> Eyvah. Kız büyük ne yapacağız?
Berca abla, Berca abla aşağı gel aşağı. Aşağıda silah var, onu öldürebileceğim bir silah.
Tamam arkadaşlar aşağı gidip silah alacağım. Şurayı kır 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 kırıl. Ha, tamam. Maşa çekil çekil. Çabuk çabuk olmam lazım. Şuraları da merdiven alayım. Ha kız büyük burada mı?
Evet Berca abla bunun içindekiyle al. Onun kafasını 3 saniye bekle sonra vur.
Tamam kız büyük. Bu adamlar kim böyle?
Konak konak onu parayla tuttum.
Tamam helal be. İyi yapmışsın da. Arkadaşlar çabuk çıkmam lazım. Bir sürü bomba atıyor. Duyuyorsunuz siz de zaten. Çık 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 çık. Maşa sen de dikkat et. Çok dikkatli ol. Tamam arkadaşlar şimdi bununla vuracağım ona. Göreceksin sen oğlum. Şimdi sağ tık basıyorum basıyorum. Hop. Oy.
Arkadaşlar yaptık. Başardık. Kız büyüksün oldu.
Annem oldu mu?
Vallahi oldu kız büyüksün, gel gel. Dışarıya gel de bak.
Geliyorum Beyci abla. Annem yaşasın be yaşasın be Beyci ablam be.
Helal be bize. Arkadaşlar baksanıza bütün bombası neyi var neyi yok döküldü. Bir sürü bombası varmış. Al şunları al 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 al.
Beyci abla geldim geldim çabuk topla her şeyi.
Tamamdır arkadaşlar. Vallahi onu öldürebildim. Kız büyüksün hiçbir şey yapmadın sen ama yardım etmedin öldürürken ama yapacak bir şey yok.
Beyci abla her yeri patlatmış bu yaratık. Geldim geldim Beyci abla.
Kız büyüksün başardık be. Vallahi arkadaşlar başardık. Kulemizi koruyabildik, evimizi koruyabildik. Kız büyüksün yüzünden Cho Cho Charles'ın çikolatalarını aldığı için Cho Cho Charles bize böyle bela oldu. Ama kurtulduk ondan. Sizler lütfen videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman ve...
Bay bay.